Ankara'nın ilk genç dinamik kadın belediye başkan adayı, Deva Partisi Altındağ'da gösterildi. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'ın talimatları ile Altındağ'da ilk kadın belediye başkan adayı olarak Doktor Esra Aygün'ü gösterdi. Belediye Başkan adayı Doktor Esra Aygün, Altındağ Deva Partisi İlçe Başkanlığı'nda partililerin yoğun katılımı ile karşılandı.
Kadın belediye Altındağ.
Karşılama törenine İlçe Başkanı Adem Dan Yıldız, Belediye Meclis Üyesi aynı zamanda Yönetim Kurulu Üyesi İş Adamı Selami Sağlık ve diğer partililer katıldı.
Deva Partisi Altındağ Belediye Başkanı.
Başkan adayı Doktor Esra Aygün mikrofonlarımıza konuşarak kısa bir açıklamada bulundu.
Çok
Evet efendim, hayırlı olsun öncelikle Esra Hanım.
çok teşekkür ederim.
Altındağ Deva Partisi Belediye Başkan Adayı ve ilk defa bir kadın belediye başkanı adayı. Altındağ inşallah hayırlı olacaktır. Efendim biraz bize kendinizden bahseder misiniz?
Ben Doktor Kadriye Esra Aygün, Deva Partisi Altındağ Belediye Başkan adayıyım. Ee, ve çok gururluyum. Çünkü e, Cumhuriyet biliyorsunuz Ulus'ta, Ankara'nın gözbebeği Ulus'ta Altındağ'da kuruldu. Ve Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Ankara'nın Altındağ'ın ilk kadın belediye başkan adayıyım. Altındağ'ın ilk kadın belediye başkan adayıyım. O yüzden e, gerçekten çok onurluyum ve e, buradan tüm Altındağ halkına şunu söylemek istiyorum. Altındağ Allah'ın izniyle inşallah bir kadın eli değecek. Kadın belediye başkanıyla çalışmanın ayrıcalığını görecekler. E, o yüzden hem çok heyecanlıyım hem de çok gururluyum.
Efendim yoğun bir kalabalık sizleri karşıladı gördük. Ee, siz ilçe başkanlığına girerken e, bunu neye bağlıyorsunuz? Sizlere karşı öyle bir sevgi var. Ee, neler söyleyeceksiniz?
Şimdi öncelikle bu sevgi, bu teveccüh tabii ki Genel Başkanımız Sayın Ali Babacan'a. Çünkü Ali Babacan bildiğiniz üzere Altındağ'da ilk iş hayatına atılmış bir insan. E, ailesi, dedesi Altındağ'dan, e, Altındağ'da ticaret yapmış olan bir aile ve Altındağ'dan gelip e, Türkiye'ye mal olmuş bir insan. O nedenle e, tabii ki burada e, Altındağ'da Ali Babacan'ın, Deva'nın, e, nacizane Kadriye Esra Aygün'ün bir e, farklılığı olacak. E, çünkü artık e, insanlar burada hizmet istiyor. E, burada gerçekten dokunmak istiyor, dokunulmak istiyor, dinlenmek istiyor. Bunu da Allah'ın izniyle bizim yapabileceğimizi biliyorlar. Bizi artık bu bölgede on iki yıldır tanıyorlar, güveniyorlar. Ondan dolayıdır bu teveccüh ve ben de o teveccühü bildiğim için zaten buradan aday oldum.
Efendim e, tabii ki ileriki zamanlarda tekrardan sizleri ekranlarımıza alacağız. E, kısa bir şeyler söylemek isterseniz neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Gerçekten ben burada kadın dostu bir belediye başkanı olacağım ve kısacası ve özet olarak şunu söylemek istiyorum ki Altındağ'ın parasını Altındağlılara harcayacağım.
Bundan emin olabilirler. Zaten bir dahaki görüşmemizde inşallah projelerimizle, projelerimiz hazır. Onları size anlatacağız. Onları tanıtacağız size. Ama Altındağ halkı bundan emin olmalı ki biz Altındağ'ın parasını Altındağ ve Altındağlılara harcayacağız. Başka bir yere değil. Ranta değil. Sadece halkın daha güzel yaşayabileceği, gerçekten Ankara'ya, başkente layık bir yaşam sürebilecekleri yaşam merkezleri yaratarak biz bu parayı harcayacağız.
Peki efendim, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.